Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evimdeki buzdolabını açıyorum.
Sanki kendisi için sürekli açmıyormuş gibi çek kanka.
Gördüğünüz gibi burası benim mutfağım. Şu tarafta beyaz eşyalar, şu tarafta da meraklı elektrikli ev aletleri bulunuyor.
Acaba üstümdeki tuşlar ne işe yarıyor? Ha, ha, torba moduymuş.
Ama mutfağımın göz bebeği, en değerli eşyam, emektar buzdolabım.
O bir buz, o bir dolap, o bir buzdolabı.
Bir film buzdolabının içindekileri herkes göremez. O yüzden tarihe tanıklık edeceksiniz. Hazır mısınız?
Dur dur, kamerayı açayım bari.
Ee, çekime başladın mı Fiko? Bu kadar şeyi baştan mı çekeceğiz?
Oho, ben gidiyorum abi. Daha soğan doğrayacağım, ben siz çekin.
Şaka şaka, her şey kayıt altında.
Bakalım dolabımdan neler çıkacak? Tada! Geçen yıl dolaba koyduğum kabağı buldum. Bakın canlanmış.
Buradan beni yemeyi unutan Necati'ye ve köydeki organik dedeme selam yolluyorum.
Zordur organiğini bulması, güzel olur kabağın dolması.
Bakalım başka neler var? Oo, geçen yıl dolaba koyduğum su buza dönüşmüş.
Yok artık.
Bunun dışında her dolapta olan klasik şeyler var. Düğünlerde giydiğim beyaz gömlek, deve kuşu yumurtası, bülbül yuvası, Şakir'in matematik ödevi, Necati'nin mizah anlayışı.
<laughs> Necati'nin şakaları boş çıktı.
Güldürebildiğime sevindim. Bakalım başka neler var? Hı? Hı? Bu ne? Dolabımdan bir mini buzdolabı çıktı.
Oo, desene senin dolap doğurdu.
Bebek değilim ben, boyum kısa.
İçindekiler bu kadar. Biraz daha özelliklerine bakalım. Mesela buzdolabımın tavsiye verme özelliği var. Bakın şimdi.
Çorbayı buzdolabına soğumadan koyma. Bir de dedeni ara, hatırını sor, özlemiştir.
Aile dostu buzdolabı gözleri yaşarttı. Şok şok şok.
Ayrıca buzdolabım A sınıfı enerjiye sahip. Göster bakalım enerjini.
Ee, bakalım buzdolabı bir fili kaldırabilir mi? Ee,
Buzdolabı hararet yaptı. Kaç Necati kaç.
<laughs> İkinci el buzdolabı isteyen var mı? <laughs>
kızgın buzdolabı Necati'yi yakalamak üzere. Ee, Bu video rekor kıracak, rekor.